Değerli heyet üyeleri, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle selamlıyorum. Ekonomik İşbirliği Teşkilatımızın 17. Zirvesi vesilesiyle siz kıymetli dostlarımla bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Can Azerbaycan'ın sıcak misafirperverliğiyle bu güzide şehirde bizleri ağırlayan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev kardeşim başta olmak üzere tüm yetkililere ve Azerbaycan halkının tamamına teşekkür ediyorum. Toplantımızın işgalden azat edilmiş bir şehirde, Han kentinde düzenlenmesi zirvemize ayrı bir önem ve mana kazandırıyor. İlham kardeşimin vizyoner yaklaşımıyla bu kadim şehrin Kafkasların yeni kalkınma ve barış merkezi olacağına gönülden inanıyorum. <clears throat> Bugünkü istişarelerimizin ve 1 Temmuz'dan bu yana gerçekleştirilen kadın, gençlik ve iş konulu forumların ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, ticaretten ulaştırmaya, çevreden enerjiye geniş bir yelpazede potansiyele sahip teşkilatımızın bu zirvesinin iklim değişikliğine odaklanmasını son derece isabetli buluyorum. İklim krizinin menfi etkilerinin en yoğun hissedildiği bölgelerin başında geliyoruz. Tüm üye ülkelerin iklim değişikliğini merkeze alan sürdürülebilir kalkınma vizyonuna katkı sağlamaları özellikle bu dönemde önem arz ediyor. Türkiye olarak 2053 yılı için net sıfır emisyona ulaşma ve yeşil kalkınma vizyonumuzu gerçekleştirme yolunda kilit sektörlerimizi dönüştürüyoruz. Bilhassa enerji alanında yenilikçi girişimlerimizle yenilenebilir enerjinin toplam kurulu güç içerisindeki payını %59'a çıkardık. Bu oranla Avrupa'da 5. dünyada 11. sıraya yükseldik. 2024-2030 yıllarını kapsayan Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planımızla 100 milyon ton karbondioksit eşdeğeri emisyon azaltımı öngörüyoruz. İklim kanunumuz önceki gün meclisimizde kabul edildi.
Eşim Emine Erdoğan'ın himayesinde küresel düzeye taşınan Sıfır Atık Projesi iklim değişikliğiyle mücadelemize ilave güç katıyor. Projenin başlangıcından bu yana yaklaşık 6 milyon ton sera gazı emisyonunun önüne geçtik. İnşallah Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği 31. Taraflar Konferansı COP'a ev sahipliğimiz onaylandığında gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler arasında adil, sürdürülebilir, şeffaf ve kapsayıcı bir yaklaşımı hakim kılmanın gayreti içerisinde olacağız. Türkiye güçlü tecrübesini ve en iyi uygulama örneklerini teşkilatımızla paylaşmaya hazırdır. Bu vesileyle Azerbaycan'da teşkil edilecek temiz enerji ve araştırma merkezleri kurucu belgelerinin onay sürecinin ülkemizde son aşamada olduğunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, teşkilatımızın başlıca işbirliği alanı olan ekonomi ve ticarette vizyonumuzu daha da geliştirmek mecburiyetindeyiz. 100 milyar dolarlık bölgesel ticaret hacmi hedefimizi daha yüksek rakamlara taşıyacak adımları hep birlikte atmalıyız. Bu bakımdan 5. Ticaret Bakanları toplantısının mümkün olan ilk fırsatta düzenlenmesine büyük önem atfediyoruz. Teşkilatımızın önümüzdeki 10 yılını şekillendirecek ekonomik işbirliğinin stratejik hedefleri 2035 belgesinin bizler için aynı zamanda bir yol haritası sunacağını düşünüyorum. Bu süreçte teşkilatımızın günümüzün dinamikleri ve ihtiyaçlarıyla uyumlu bir yapıya kavuşturulması da kaçınılmazdır. Bu minvalde uzun süredir ilerleme kaydedemediğimiz konulardan başlamak üzere işbirliği süreçlerinde sadeleştirmeye gitmek suretiyle teşkilatımızın etkinliğinin artırılması müşterek menfaatimize olacaktır. Aynı şekilde bu sadeleşme bağlı kuruluşlarımızda da gerçekleştirilmelidir. Bu hususlar çerçevesinde şekillendireceğimiz 2035 vizyon belgemizden temel beklentimiz ekonomik ve ticari işbirliğinin ilerletilmesidir.
Sekreteryamızı destekleyecek adımları da hep birlikte atacağımıza inanıyorum. Ekonomi ve ticaretin yanı sıra turizm alanındaki işbirliği de teşkilatımıza ayrı bir ödev yüklemektedir. 2025 yılı Turizm Başkenti Erzurum'da yapılan 6. Turizm Bakanları toplantısında alınan kararların bizlere ışık tutacağına inanıyorum. Malumunuz program kapsamında Erzurum'da uluslararası düzeyde birçok önemli etkinlik başarıyla düzenlendi. Bunlar yıl sonuna kadar devam edecek. Bu vesileyle Şuşa'nın 2026 yılı Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Turizm Başkenti seçilmesi dolayısıyla Cumhurbaşkanı dostum Sayın İlham Aliyev'in şahsında tüm Azerbaycanlı kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Saygıdeğer devlet ve hükümet başkanları, bölgemizde yaşanan gelişmeler tabiatıyla bu konulara da işaret etmemizi gerekli kılıyor. İsrail'in mevcut yönetim altında hız verdiği saldırgan politikaları bölgemizin huzur ve istikrarını tehdit ediyor. Gazze'de 57 bine yakın kardeşimizin hayatını kaybettiği mezalimin bir an önce durması için hep beraber daha fazla çalışmalıyız. İran'a yönelik saldırıların kabul edilemez olduğunu ilk gün kayda geçirdik. Bölgemizin daha büyük bir felakete sürüklenmemesi için yoğun gayret gösterdik. Taraflar arasındaki fiili ateşkesin sükunete tahvil edilmesini ümit ediyoruz. Bu dost meclisimizde bir kez daha şu hususun altını çizmek isterim. İsrail'in Lübnan, Suriye ve İran'a saldırılarının arka planında hepimizin bildiği üzere Filistin halkına diz çöktürme siyaseti yatıyor. Biz ne Filistin davasını terk edebiliriz ne de Netanyahu yönetiminin bölgemizi kan gölüne çevirmesine sessiz kalabiliriz. Doğruları cesaretle söylemeye, zalimler karşısında mazlumun yanında dimdik durmaya devam edeceğiz. Suriye'de ise halkın yıllardır süren mücadelesi neticesinde gelinen aşama bölge için bir umut ışığıdır.
Uluslararası toplumun hem mali açıdan desteğini sürdürmesini hem de yeni yönetimle ilişkilerini ilerletmesini kritik dönemde ve önemde görüyoruz. Bir diğer önemli bölge olan Afganistan'da Afgan halkının güvenlik, huzur ve kalkınmasına destek olmamız gerektiğine inanıyoruz. Geçtiğimiz günlerde yaşanan menfur bir terör eylemi dolayısıyla Pakistanlı kardeşlerimize bu vesileyle tekrar taziyelerimi iletiyorum. Kıymetli dostlarım, teşkilatımız bünyesinde birlik ve beraberliğimize atfettiğimiz değeri bilhassa vurgulamak istiyorum. Bugün aramızda olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı değerli kardeşim Sayın Ersin Tatar'ı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Teşkilatımızın 2012'den bu yana gözlemci üyemiz olan ve 10 yıllardır haksız izolasyonlara maruz bırakılan Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizle dayanışmasını artırarak sürdüreceğine inanıyorum. Bu doğrultuda Kıbrıs Türkleri ile spordan kültüre, ekonomiden turizme kadar çeşitli alanlarda ilişkilerinizi geliştirmenizi bekliyorum. Sizleri bir kez daha muhabbetle, hürmetle selamlıyor. Ev sahibimiz Azerbaycan başta olmak üzere zirvemizde emeği geçen tüm üyelere, sekreteryaya, gözlemci ve uluslararası kuruluşlara teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Təşəkkür edirəm. İndi isə çıxış üçün söz verilir EKO-nun hazırki sədri, Qazaxıstan Respublikasının Baş naziri.